Merhabalar. Bugünkü konumuz prominent ear, yani kepçe kulak deformitesi. Kabaca kepçe kulak önden veya arkadan bakıldığında kulaklarımızın belirgin şekilde görünmesi durumudur diyebiliriz. Toplumda yaklaşık olarak yüzde beş oranında görülmektedir. Kadınları ve erkekleri eşit oranda etkilemektedir. Genellikle her iki kulak etkilenmektedir. Ancak tek kulak tek başına da etkilenebilir. Sebepleri arasında ana sebep kalıtsal faktörler. Gebelik sürecinde annenin radyasyona e, maruz kalması, hipoksiye maruz kalması, e, bunun yanında bazı ilaç kullanımları da kepçe kulak deformitesi gelişimine sebep olabilir. Ancak çocuklarda ise özellikle okul çağı döneminde arkadaşları tarafından alay konusu olma ve buna bağlı olarak da ruhsal durumu ve gelişimi kötü yönde etkilemesi ciddi bir sağlık problemidir. Çocukların bu dönemde yaşamış oldukları emosyonel stres, kalıcı davranış bozukluğu ve özgüven eksikliğine neden olabilmektedir. Kulaklar gelişiminin yüzde seksen doksanını dört beş yaşlarına kadar tamamlamaktadırlar. Bu sebeple de dört beş yaşı ve sonrasında kepçe kulak cerrahileri başarılı, başarı ile uygulanabilir. Kepçe kulak cerrahileri lokal ve genel anestezi altında uygulanabilmekte ve çok farklı teknikler ile gerçekleştirilebilmektedir. En doğru cerrahi tekniği hastanın kulağındaki patolojinin tipi ve doktorun tecrübesi belirlemektedir. Bu cerrahilerin özellikle okul çağı öncesinde planlanmasını tavsiye ediyoruz. Bu konuyla ilgili sorularınız ve sorunlarınız varsa doktorunuza başvurunuz.